Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Bugün sizlere Fransızca impératif yani emir kipini anlatacağım. Alors, on commence. Impératif nedir? Impératif emir kipidir. Peki Fransızca'da emir kipi nasıl çekimlenir? Fransızca'da emir kipi üç kişide çekimlenir. Tu, sen, nous, biz, vous, siz. Fakat bu kişiler cümlede kullanılmaz. Direkt fiil bu kişilerde çekimlenir. Çekimden kişinin kim olduğunu kolaylıkla anlayabiliriz. Çekimimiz présent de l'indicatif yani şimdiki zamanda yapılır. Par exemple, örneklere bakalım. Finis ton devoir. Finis fiili tu kişisinde çekimlenmiş. Ödevini bitir. Finissons notre devoir. Finir fiili nous kişisinde çekimlenmiş. Ödevimizi bitirelim. Finissez le devoir. Ödevi bitirin. Finir fiilimiz vous kişisinden çekimlenmiş. Bunu da e z ekinden anlayabiliyoruz. Peki être ve avoir fiillerinin impératif hali nasıl yapılır? Tabii ki de subjonctif çekimi ile yapılır. Être fiili subjonctif olarak tu, nous ve vous kişisinde çekimlenir. Bakalım, tu kişisinde être sois olur. Nous kişisinde être soyons olur. Vous kişisinde être fiili soyez olur. Par exemple, sois calme, soyons calmes, soyez calmes. Peki gelelim avoir fiilimize. Avoir fiilimiz nasıl çekimlenir ona bakalım. N'ayez pas peur. Korkmayın. Tabii ki de e z'ten vous kişisi olduğunu anlıyoruz. N'ayons pas peur. Korkmayalım. O N S ekinden nous kişisi olduğunu anlıyoruz. N'aie pas peur. Korkma. Evet arkadaşlar, Fransızca emir kipi işte bu kadar kolay. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız devamı gelecektir. Hoşça kalın.